Depreme hazırlıklı mısınız?
Depreme yani ben şunu söylemek istiyorum. Önce halkın bilinçli olması lazım. Yani bu konuda belediyeler biraz daha e, vatandaşları e, bilinçlendirme e, kampanyaları diyelim, işte bir şekilde bilinçli eğitim alınması lazım. Çünkü ülkemiz deprem kuşağında bir ülke, e, genç arazi oluşumlu bir ülke, üç kıtanın arasında olan bir ülke. Yani bu konuda e, bizim önce halkın biraz daha kendini geliştirmesi lazım. Depremle yaşamayı öğrenmemiz, ayrıca kendimizi de daha iyi geliştirmemiz lazım. Tabii burada ülkenin ekonomisi, ülkeyi yönetenler aktif rol oynuyor. Yani bunu halkın daha iyi bilmesi lazım.
Peki üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getirdiklerini düşünüyor musunuz?
Yani bir bilinçsizlik var, bir umursamazlık da var aslında. Dediğim gibi deprem konusu çok önemli. Yani biz şimdi her şeyden önce ülkenin bence en büyük problemi ekonomiden daha ileride bir şey, problem bu deprem olasılığı. Dediğim gibi önce insanların kendisini geliştirmesi lazım.